Merhaba arkadaşlar. Bugün naletli bebek videosu çekiyoruz. Ablacığım bir susar mısın ya? Neyse ablam kurabiye yapıyordu. Bir dakika hemen geliyorum. Lanetli bebeği getireceğim. Evet arkadaşlar getirdim. Biraz küçük. Daha yeni geldi bir saat önce. Şaka ve. Neyse. Şaka yaptım. Ama bu gerçekten büyülü. Şimdi ben bunu bir yere koyacağım ve yatağıma yatıracağım. Mesela şöyle önünüze koysak görebilir misiniz? Şöyle şunu bir yere sabitlememiz. Aklıma bir şey geldi. Sandalyemi alıyorum. Şuraya koyuyorum. Şöyle gözüksün. Ben de bunun yanında olacağım. O yüzden kazıklandık. O yüzden yere yatacağım. Arkadaşlar şey yok. Arkama geçmiş. Sen de senin ağzına. Neyse şu önüme koyayım. Hadi bakalım elimde tutacağım. Ulan oraya gitmiş. Sandalyenin artık pert oldu. Çünkü bir gün sinirlendim ve oraya cart diye yırtıverdim ya. Sen bir git sandalye bey. Senle de sonra görüşeceğiz. Videoyu burada kapatıyor muyum? Hayır. Kapatmıyorum. Hayır. Ay, çekmeye devam edelim. Şimdi bunu nereye koyabiliriz başka? Yatağıma koyayım. Lan elime gelmiş. Neyse videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda tekrardan görüşürüz. Abone ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.